Merhaba değerli hocalarım. ÖABT Tarih Alan Eğitim konu anlatım ve çözümlü sorulardan oluşan kitabın kısaca tanıtımını yapmak istiyorum. Özellikle içeriğini merak edenler için aydınlatıcı bir kısa video olacak. Şimdi dostlar, öncelikle kitap 105 sayfadan oluşuyor. Öyle hani fazla kalınlıkta değil. Zaten son 15 soruluk kısım için hazırlandığından dolayı fazla kalınlıkta olmaz bu tür kitaplar. Şimdi hocalarım, kitabı tamamen renkli baskı, göze hoş hitap edecek şekilde hazırladım. Yani şöyle bir yakınlaştırayım. Şu şekilde göze hoş hitap edecek şekilde renkli yapmaya çalıştım. Masraftan kısmadım. Önemli olan size katkı sağlaması. Şimdi hocalarım, kısaca kitabın içeriğinden bahsedecek olursak içindekileri kısmına baktığımızda bakın 30 kısım karşımıza çıkmaktadır. Yani alan eğitim konuların 30 başlığa ayırdım. Özellikle konular basitten zora doğru ve çok sorunun geldiği kısımları en başlara almaya çalıştım. Ve hani her güne bir konu çalışılacak şekilde konuları ayarlamaya çalıştım. Burada özellikle son yıllarda mesela müzelerle ilgili soru çıkmaktadır ya da değer öğretimi ilgili konular ağırlıkta, onları da ele aldım. Onun dışında hani yabancı tarihçiler önemli, Osmanlı Devleti'nden günümüze önemli tarihçiler konusu ayrıntı detaylı bir şekilde o konuları ele aldım. Tarihsel empati konusu olsun, tarih öğretmen tipleri, tarihsel mekan algılama becerileri, zaten buralar en çok sorun geldiği kısımlar. Bir de tarihsel düşünme becerisi, zaten bunu en ince detayına kadar ele aldım hocalarım. Şimdi şu sol tarafta hocalarım özellikle 2013 yıldan 2020 yılına kadar çıkmış soruların konu başlıklarını ekledim. Yani hangi yıl hangi konudan soru çıkmışsa 2013 yılından 2020 yılına kadar onlar da buraya ekledim. İlk konumuza baktığımızda mesela tarihle ilgili temel görüşler var. Zaten bunu alan bilgisinde de gördüğünüz bir konu ama yine buraya ekleme ihtiyacı hissettim. İlk gün hani sizin canınızı sıkacak bir konu olmasın diye böyle bir başlık koydum. İşinize yarayacak. Zaten şöyle yani her günün sonunda bir de sizi motive edecek cümleler ekledim. Mesela şurayı okuduğumuzda seninle uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısın? Kemerlerini bağla. En iyi motivasyon insanın içinden gelen motivasyondur. Korkularını bir kenara bırak. Cesur ol. Kararlı bir şekilde masana otur. Bu kitabın sayfalarını çeviren ellerin güçlü olsun. Kaç kişinin umudunu sırtında taşıyorsun. Hayatın en büyük meydan okumasını yapmaya hazır mısın? Zaten hani bu cümleleri okuduğunuzda kimse sizi tutamaz diye düşünüyorum. Evet, konular bu şekilde hocalar, kısa, öz, gereksiz bilgileri eklememeye çalıştım. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Zaten bu konular hocalarım tamamen videolarla uyumlu olacak. Video çekimlerine başladım şu an. İlk 3 videoyu çektim hocalarım. Yani burada anlamadığım konuyu videoyu açıp birebir aynı cümleleri videolardan da izleyebilirsiniz. Böyle bir <laughs> katkı sağlar size değerli hocalarım. Tamamen renkli baskı, göze hoş hitap edecek şekilde baskısını yapmaya çalıştım. Onun dışında zaten son kısımda yaklaşık bir 170 civarında soru yer almaktadır.
Sayfalarını çevirmeye çalışıyorum sizler için. Yani şurada mesela sorular var. Arka tarafında da çözümleri şu şekilde yer almaktadır. Kısaca kitap bu şekilde hocalarım. Eğer beğenirseniz hani aşağıya zaten sipariş vereceğiniz adresi bırakacağım hocalarım. Yani gerçekten de kitabı alıp memnun kalmayan olursa kitabı karalamadan çizmeden geri iade edebilir. Yani insanlık halidir. Belki hoşunuza gitmeyebilir. Ama şuna emin olabilirsiniz hocalarım. Bu kitap hani 15 soruluk kısımda size en az 12 net yaptırır. Eğer konuları iyi öğrenirseniz. Şu da var, alan eğitimde her yıl yaklaşık 1 ya da 2 soru sürpriz olmaktadır. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Hepinize başarılar diliyorum değerli hocalarım.